Dil ana mahrecinin hafetül lisan, dil kenarından çıkan iki harfi vardır. Aksal lisan, dil arkasından dat harfi çıkar. Ednel lisan, dil önünden lam harfi çıkar. Kaynaklara göre bu iki harf isteğe bağlı dilin her iki tarafından da çıkarılabilir. Lakin yine kaynaklara göre uygulamada dat harfinin dilin sol arka kenarından ve lam harfinin de dilin sağ ön kenarından genellikle çıkarıldığı ifade edilmiştir. Bırakınız Türkçeyi, yaygın kullanılan birçok dilde dat harfi yoktur. Dat harfinde cehr, rihave, isti'la, itbak ve ismat sıfatları vardır. Zıttı olmayan sıfatlarda özelliği yoktur. Dat harfinde cehir sıfatı gereği harfin telaffuz başlangıcında bir nefes tutuşu vardır. Hems sıfatlı olmadığı için akışkan başlangıçlı değildir. Rihave sıfatı gereği telaffuz başlangıcı sonrasında ses akışı vardır. Dat harfindeki cehr ve rahave sıfatları uygulamada yanlış telaffuzlara sebep olmuştur. Şöyle ki, cehr sıfatı gereği nefes tutularak harfin telaffuzuna başlandığı için uygulamada kalın bir dal harfine dönüştürülebilmiştir. Harfin rahavet sıfatı da olduğundan telaffuza başlandığında bir akış vermek gerekiyor. Fakat bu akışın ses şeklinde olması gerekli. Akış nefes olarak verilirse eğer Z, kalın Z harfine dönüşür ki bu da hatalı olur. İsti'la sıfatı gereği dil damağa yükselir ve ses kalınlaşır. İtbak sıfatı gereği dilin damakla ilsakı, yapışıklığı vardır. İsmat sıfatı gereği Arap dilinin telaffuzu en zor harfidir.
Va, di, du, ezza, izza, uzza.
غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذ۪ي رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. ارْجِعِي إِلَى رَبِّكِ رَاضِيَةً مَرْضِيَّةً. جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وَالْقَمَرَ نُورًا وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا